Kur'an senin için Musa'nın asası gibidir ki ip ve değnek gibi olan küfriyatı ejderha gibi yutar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir mucize olduğunu Hazreti Mevlana bu sözlerle beyan ediyor. Bu şu demektir. Meydan okumaktır yani bütün insanlığa. 1400 sene önce de öyleydi. Mevlana zamanında da öyledir. Şimdi de öyle. Madem ki Kur'an-ı Kerim ölümsüzdür. O zaman şu anlama geliyor. Ey bu şey şöyle meydan okumak anlamına geliyor. Bugün için tefsir edersek. Ey bilim adamları, ey uzayın derinliklerini keşfedenler, ey atomu bulanlar, ey bir hamleyle milyonları harekete geçirebilenler, artık o noktaya gelmiş olanlar, Kur'an-ı Kerim size meydan okuyor. Bu o anlama geliyor. Evet. Çünkü bütün doğruların kaynağı odur. Bir ömür boyu çalışacaksınız, uğraşacaksınız. Ondan sonra sizin bir ömür sonunda elde ettiğiniz bilgiyi bakacaksınız ki Kur'an'da ayette var. Bu demek yani. Şey burası. Böyle bir meydan okuyuş.